Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand R P'ye yeni gelen Battle Pass'in inceleme ve rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, şu bulunduğumuz günlerde oyundaki Battle Pass sistemi yenilendi arkadaşlar ve yeni ödüller ve yeni bir Battle Pass geldi özetle. İşte bu videoda sizlerle birlikte bu Battle Pass'in ne gibi özellikleri bulunuyor, yenilikleri neler, ödülleri neler vesaire hep birlikte bunlara bir göz atacağız. İlk olarak dilerseniz Grand R P'ye nasıl kaydolabilirsiniz bunu çok hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde sizlere anlatayım. Öncelikle Grand R P'yi oynayabilmek için P C üzerinde orijinal bir G T A beş oyununa sahip olmanız gerekiyor. Ki G T A beşi dilerseniz Steam üzerinden, dilerseniz Epic Games üzerinden ya da Rockstar Games Launcher üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki adımımız ise kayıt işlemi. Oyuna ekstra bonuslarla başlamak istiyorsanız videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında G T A beş grand nokta com şeklinde başlayan referanslı linke tıklayarak Grand R P'nin resmi sitesine gidebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sitede yer alan bölmeleri kendinize göre doldurun ve yeni bir hesap oluşturun. Sonrasında da download seçeneğine basarak oyunun resmi istemcisini indirebilirsiniz. İndirme işleminin bitmesini bekleyin ve sonrasında da inen dosyaya tıklayıp basitçe next next diyerek kurulum işlemini tamamlayın. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey masa üstünüze gelen simgeye tıklamak ve program otomatik olarak gerekli dosyaları sizin için indirerek hazır hale getirecektir. Bu işlemden sonra da play tuşuna basıp oyunu açın ve az önce oluşturduğunuz hesap bilgilerinizi buraya yazarak oyuna giriş yapın. Sonrasında kendinize yeni bir karakter oluşturabilir ve bu Grand R P'nin devasa dünyasına adım atabilirsiniz. Eğer oyunla ya da kayıt olma ile ilgili sorularınız olursa Grand R P'nin Discord sunucusundaki Getting Help kanalından ya da kanalımızın Discord sunucusunda bulunan Grand R P özel kanallarından destek alabilirsiniz. Hepinizi oyundaki ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Evet, ilk olarak oyundaki Battle Pass'e erişmek için arkadaşlar yapmanız gereken şey oyundayken M tuşuna basıyorsunuz ve buradan da hemen alt tarafta yer alan Battle Pass sekmesine tıklıyorsunuz. Sonrasında bu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar karşınıza ve bu arayüzü zaten diğer Battle Pass'lerden hatırladığımız bir arayüz. Yani tanıdık bir arayüzü tercih etmişler yine. Fakat tabii ki içerdiği ödüller yenilenmiş durumda. Şimdi sizlere bu Battle Pass'in tüm arayüzünden ve özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Sırayla gidelim istiyorsanız. İlk olarak burada görüyorsunuz arkadaşlar ödüllerimiz bulunuyor. Bunun mantığı şu şekildedir. Bu Battle Pass'te hem ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz ve alabileceğiniz ödüller bulunuyor. Zaten bunlar free olarak belirtiliyor gördüğünüz üzere. Bir de Premium ve Premium Plus şeklinde iki farklı üyeliği bulunuyor arkadaşlar bu Battle Pass'in. Dilerseniz bu şekilde eğer üyelikler satın alırsanız oyun içerisinde bu Premium Plus ve Premium'a özel ödülleri de alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere tabii ki de Premium Plus'ın ödülleri daha iyi. Premium ödülleri de yine aynı şekilde daha iyi free sürümünden. Ancak dediğim gibi ücretsiz bir şekilde de bu Battle Pass görevlerini yaparak sizlere verilen bu ücretsiz ödülleri alabilmeniz mümkün. Peki biz Battle Pass'i nasıl satın alıyoruz arkadaşlar? Yani bir üyelik almak istiyorsak nasıl alıyoruz? Hemen bunu göstereyim ilk olarak. Hemen şuradaki Upgrade to Premium Battle Pass seçeneğine tıklıyorsunuz. Sonrasında bu şekilde bir ekran gelecek. İşte burada sol tarafta gördüğünüz yer Premium Plus, zaten adı üstünde arkadaşlar. Premium Plus'a özgü hediyeleri alabileceğiniz seçenek oluyorken Premium kısmı ise altmış G C, onu da sağ tarafta görüyorsunuz. Dilediğinizi tercih ederek bu üyelikteki tüm hediyeleri alabiliyorsunuz. Tabi burada şöyle bir durum da bulunuyor arkadaşlar. Yani örneğin siz Premium üyelik aldıysanız hem ücretsiz verilen hediyeleri alabiliyorsunuz hem de Premium'a özel olan hediyeleri alabiliyorsunuz. Eğer Premium Plus alıyorsanız hem Premium Plus'a hem Premium'a hem de ücretsiz olan ödülleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Battle Pass'te verilen bütün özel ödülleri kısacası Premium Plus ile alabilmeniz mümkün. Bu ekranda anlattığıma göre hemen ana arayüzümüze dönelim. Bu arada bu Battle Pass'i arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz arkadaşlar. Sahip olduğunuz Grand Coin'lerinizi buradan Gift to a Friend seçeneğine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında da oyundaki hangi arkadaşınıza hangi Premium Battle Pass sürümünü hediye etmek istiyorsanız ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin diyelim ki sağ taraftaki sürümü hediye etmek istiyorsunuz. Buradan Buy tuşuna basıyorsunuz. Daha sonrasında da oyun içindeki arkadaşınızın I D'sini buraya giriyorsunuz. Sonrasında da ona ekranına da onay verdikten sonra Battle Pass'i arkadaşınıza hediye edebilirsiniz. Böyle bir sistem de bulunuyor. Bunun dışında arkadaşlar tekrar arayüzümüze dönelim. Sizin şu an Battle Pass level'ınızı hemen zaten üst taraftan görebilirsiniz. Ben birkaç tane görev yapmıştım ve on iki level'a kadar geldim. Bunun dışında sağ taraftaki You Have Points kısmından da şu an bu on ikinci level'da kaç Battle Pass puanına sahip olduğunuzu burada görebiliyorsunuz. Ve bu level'ı atlamak için, yani benim örneğimde bu on üç oluyor. on üçüncü level'ı atlamak için gereken X P'nizde, yani tecrübe puanınızda burada yazıyor. Gördüğünüz üzere benim iki bin beş yüz elli puanım var. Yani yüz elli puan daha alıp iki bin yedi yüz puan olduğumda on üç level olacağım anlamına geliyor. Buradaki iki bin yedi yüz sayısı değişir arkadaşlar. Özellikle Battle Pass'in ilk seviyelerinde bu birazcık azdır. Fakat ilerleyen seviyelerde elli, yüz, yüz elli gibi Battle Pass seviyelerine geldiğinizde buradaki miktar değişecektir. Daha fazla oluyor. Genellikle on bin, on beş bin civarına kadar çıktığını biliyorum. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bunun dışında bu Battle Pass'te benim en çok sevdiğim şey şu oldu arkadaşlar. My Level seçeneği eklenmiş. Buna tıkladığınız an siz şu an hangi level'daysanız direkt oyun o kısma gidiyor gördüğünüz üzere. Bu daha çok Battle Pass'te ileriki seviyelerde olduğunuzda işinize yarayacak bir durum. Yani örneğin siz diyelim ki yüz level'sınız diyelim. Şuradan hatta yüze de gidelim. Bakalım yüzde ne varmış hem onu da göstermiş olurum. Evet, yüzüncü level örneğin burası diyelim ve yüz level'a geldiğinizi varsayalım arkadaşlar. Siz örneğin tekrar Battle Pass arayüzüne girdiğinizde ya da oyundan çık gir yaptığınızda örneğin diyelim ki yüzüncü level'daki hediyeyi alacaksınız. Buradan sürekli sağ ok tuşuna basarak arkadaşlar bu şekilde yüze gelmeniz gerekiyordu. Yani bu birazcık uğraştırıcı bir süreçti açıkçası. Ancak artık My Level'a tıkladığınızda gördüğünüz üzere direkt sizi bulunduğunuz level'a atıyor. Dolayısıyla benim en sevdiğim özellik bu oldu kesinlikle bu Battle Pass'te. Bunun dışında tabii ki görevlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Assignments kısmı, yani bu Battle Pass'te level atlamak için ve buradaki ödülleri tabii ki de toplayabilmek için burada bulunan görevleri yapmanız gerekiyor. Hemen tıklayalım istiyorsanız bu ekrana da. Ben bu video öncesinde gördüğünüz üzere günlük görevleri tamamlamıştım. Dolayısıyla tik şeklinde işaretlenmiş durumda hepsi. Bir de Weekly Tasks adında haftalık görevlerimiz bulunuyor. Haftalık görevler her hafta Cuma günü Türkiye saatiyle sıfır yedi sıfır sıfırda yenileniyor arkadaşlar. Server reset atıldığında yenilenmekte. Günlük görevler ise adı üstünde günlük görevler ve günlük olarak sunucuya reset atıldığında ki Türkiye saatiyle sıfır yedi sıfır sıfır oluyor bu da. Bu saatte bu görevler sıfırlanıyor ve yeni görevler geliyor. Ve bu görevleri yaparak da zaten ne kadarlık bir X P alacağınızı, yani tecrübe puanı kazanacağınızı da burada belirtilmiş arkadaşlar. Günlük görevlerden üç bin X P kazanabiliyorsunuz. Haftalık görevlerden ise on beş bin X P kazanabiliyorsunuz her birinden. Diyelim ki siz buradaki görevleri sevmediniz arkadaşlar ya da değiştirmek istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey, tabii ben günlük görevleri bitirdiğim için bunlar da şu an çıkmıyor. Bitirmediğiniz görevlerde çıkacaktır. Örneğin sağ taraftaki görevlerde gördüğünüz üzere bu simgeler bulunuyor. İşte diyelim ki siz bu görevi beğenmediniz arkadaşlar ya da zor buldunuz. Bu görevi nasıl değiştirebilirsiniz? Buradaki ikona tıkladığınız zaman zaten karşınıza bir onay penceresi çıkacak. Oyuna sahip olduğunuz Grand Coin'ler, yani G C'ler karşılığında bu görevlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Haftalık görevlerin değiştirme bedeli iki Grand Coin'dir. Zaten burada belirtiliyor. Günlük görevlerin değiştirme bedeli ise bir Grand Coin'dir. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Son olarak arkadaşlar buradaki görevleri anlaşılabilir ve Türkçe bir şekilde yapmak için daha önce hatırlarsanız kanalda bir video paylaşmıştım. Görevleri nasıl Türkçe yapabileceğinizle alakalı. Dolayısıyla o videoya giderseniz bu görevleri Türkçe anlaşılır ve çok daha hızlı bir şekilde yapmış olursunuz. Buranın mantığı da özetle bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen burayı da kapatalım ve diğer seçeneklerimize bakalım. Bahsetmediğim seçeneklerden özellikle. Burada bulunan Buy Point seçeneğine tıklayarak sahip olduğunuz Battle Pass puanınızı arttırabilirsiniz. Örneğin benim şu an iki bin beş yüz elli puanım var hatırlarsanız ve ben buradan örneğin bir Grand Coin harcama yaparak bu Battle Pass puanımı arttırabilirim. Örneğin Buy bir G C diyelim ve gördüğünüz üzere zaten burada bir Grand Coin karşılığında ne kadar bir Battle Pass puanı alabileceğimiz belirtilmiş. Yani ben bir Grand Coin harcarsam yüz Battle Pass puanı alabilirim demek oluyor. Sahip olduğunuz Battle Pass puanını dilerseniz bu şekilde arttırabilmeniz de mümkün. Burası da bu şekildeydi arkadaşlar. Ben cancel diyorum tabii ki ve gelelim sondaki seçeneklerimize. Zaten diğerlerinden bahsetmiştim arkadaşlar. Ranking ve Shop kaldı. Öncelikle Shop'tan bahsedeyim. Shop'a tıkladığınız zaman bu Battle Pass'in kendine ait bir shop'u, yani dükkanı bulunuyor arkadaşlar. Burada dilediğiniz kıyafet ödüllerini veya aksesuar ödülleri gibi şeyleri Battle Pass Resource puanınızla alabiliyorsunuz. Bu arada Battle Pass Resource puanınızı sol tarafta görebilirsiniz. bin beş yüz yazıyor şu an. Peki bu puanı nasıl elde ediyorsunuz? Hemen ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Hemen bu ekranı size birazdan göstereceğim. Ancak öncelikle bu puanı nasıl kasabileceğinizi göstereceğim. Diyelim ki arkadaşlar siz buradan bir ödülü açtığınızı varsayalım. Şöyle en baş sayfaya gideyim. Zaten benim burada almadığım ödüller bulunuyor gördüğünüz üzere. İşte bu ödüllere eğer T K B tuşuna basarsanız alabiliyorsunuz. Fakat eğer sağ üst tarafındaki şu ibareye tıklarsanız işte bu ödülü ben istemiyorum, bunun yerine bana Battle Pass Resource puanı ver demek anlamına geliyor. Örneğin ben bu ödülü şu an değiştirirsem şu şekilde tıklayalım ve zaten bir onay penceresi çıkacaktır. Bu ödülü beş yüz B P Resources puanı karşılığında takas etmek istediğine emin misin diyor. Yani bu ödülü almayacaksınız. Bunun yerine beş yüz B P Resource'ı alacaksınız. Böyle bir mantık bulunuyor arkadaşlar. Bu puanları da bu şekilde ekstradan alabilirsiniz. Tabi bu her zaman beş yüz B P olmuyor arkadaşlar. Ödülden ödüle değişiyor. Özellikle kırmızı ödüllerde bu iki bin beş yüz puana kadar çıkıyor. Yani örneğin bu ödülle ben tıklasam o ikona iki bin beş yüz puan verecek muhtemelen. Böyle bir durum da bulunuyor. Bunun dışında tekrar shop kısmımıza dönelim. Tabii ki sadece B P Resource puanını bu şekilde elde etmiyoruz. Buradaki Buy Resources tuşuna basarak yine sahip olduğunuz Grand Coin'ler karşılığında Resource puanını satın alabilirsiniz. Zaten burada bilgisi verilmiş arkadaşlar. Bir Grand Coin harcayarak beş yüz Resource puanı, yani B P Resource puanını alabiliyorsunuz. Dediğim gibi istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Ödüllere baktığımızda da değişik ve güzel ödüller olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Siz durdurarak da ekstradan bakabilirsiniz istiyorsanız. Güzel güzel ödüllerimiz bulunuyor. Aksesuarlar, kıyafetler gibi çeşit çeşit ödüllerimiz bulunuyor. Yine ayakkabılarımız bulunuyor gördüğünüz üzere. Bakıyorum başka joggers tarzı eşofmanlarımız bulunuyor. Aksesuarlar vesaire vesaire bulunuyor. Özellikle oyunda L V suite'ler çok tutulduğu için arkadaşlar tam olarak L V suite olmasa da L V tarzı şeyler bulunuyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu arada buradaki eşyaları sol üst tarafındaki seçeneğe tıklayarak deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir beş saniye kadar üstünüzde duruyor gördüğünüz üzere. Nasıl bir görünüm olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. Tekrardan geri dönüyoruz Battle Pass ekranımıza ve dediğim gibi buradaki ödüller özetle bu şekildeydi. Yine aynı şekilde bu olayı buradaki ödüllerde de yapabilmeniz mümkün arkadaşlar. Örneğin burada bir kıyafet ödülü var diyelim. Onun nasıl bir şey olduğunu hemen şu sol üst tarafındaki simgeye tıklayarak yine aynı şekilde deneyebilirsiniz. Az önce gösterdiğim üzere. Son olarak bir seçeneğimiz daha bulunuyor arkadaşlar. O da ranking.
Hemen oraya da tıklayalım ve gördüğünüz üzere ranking top on şeklinde bir arayüz çıktı karşımıza. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Battle Pass'te bulunduğunuz sunucuda en fazla görev yapan ve en fazla level'ı olan, yani seviyesi olan, Battle Pass seviyesi olan kişileri burada görebiliyorsunuz. Eğer siz de burada kendinizi göstermek istiyorsanız bol bol Battle Pass görevi yapmanızı öneririm arkadaşlar ve bu şekilde üst sıralarda yer alabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar bu Battle Pass'imizin sonuncu seviyesinde ne var istiyorsanız onu göstereyim. Ben de merak ediyorum açıkçası. Son seviyeye bakmamıştım. Şöyle en sona doğru gidelim ve bakalım neymiş. Ben de çok merak ettim. Evet, gördüğünüz üzere Battle Pass'in son seviyesinde bir aracımız bulunuyor arkadaşlar. Güzel bir araç olsa gerek. Şu an çok kestiremiyorum ancak iki yüz üç level'da güzel bir araç bizi karşılıyor. Bunun dışında tabii ki bol bol özel araç ödüllerimiz de bulunuyor veya burada çanta alabiliyoruz. Çok büyük ihtimalle level dört çanta olsa gerek gibi gibi bir sürü ödülümüz bulunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu görevleri yaparak Battle Pass level'ınızı arttırarak ve yine dilerseniz Battle Pass üyeliği alarak buradaki ödüllerin hepsinin sahibi olabilirsiniz. Evet, böylelikle arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.